Arkadaşlar, bu videoda çiçekler var. Olanlar söylesin. Çok güzel bir çiçeğimiz var. Bu arada ben bunu bugün yorgunum, o yüzden bir video çekemedim. Ama ileriki videolarımızda Mentos patlatma, acı biber yeme videosu ve atlayıp köpekleri kışkırtma videosu değil de köpekleri kışkırtma demişim ya, köpeklerle oynama ve Nazlı'yı silahla korkutma yapacağız. O da sahte yani. Hani şöyle sıkıyor mu kaçıyordu. Siz görmemiştiniz arkadaşlar. Ama videolarımı izlemediniz olsun, sıkıntı yok. Yine de video çekiyorum. Ama bu arada arkadaşlar, balığınız olan söylesin. Kaçma lan, kaçma lan. Vatoz olan var mı? Bizde vardı neredeyse. Görüşürüz arkadaşlar.